Anne kim bu adam, sen tanıyor musun?
Elin adamını ben nereden tanıyayım? Adamın biri işte.
Esma anne sen?
Yok kızım, ben bu adamı tanımam. Ama babasını bilirim. Zamanın meşhur telkari ustası Gabriel. Bu çevrede herkes tanır onu.
Ya ben aklımı yiyeceğim artık. Kim bu insanlar? Babaannemin bu insanlarla ne işi var? Herkesin geçmişinde babaannemin el izi var resmen. Bizim hayatlarımızı mahvettiği yetmedi. Şimdi başkalarının hayatına mı el uzatıyor?
Sultan, kızım neler oluyor? De bir de bana bakayım ha. Bu olan bitenlerin Dilşah'la ne ilgisi var? Bu yüzük meselesi de neymiş? Azize yine ne yapmış da Miran bu hale geldi? Bu adam kim?
Vallahi Şükran teyze, aradığın cevaplar bende değil. Ben bu kadar sorunun cevabını aklımda tutamam. Çünkü Azize benim aklımı aldı.
Anne bu durumda bile hala dalga mı geçiyorsun?
Ne yapayım? Yalan mı? Bu eve akıllı giren deli çıkıyor. Zaten girenin de çıktığı pek görülmedi ya. Baksana şu kadıncağıza. Bu eve geldi geleli çakıldı kaldı. Beli büküldü, iki büklüm oldu, bitti kadın ya. Bir odaya tıktılar, çekip çekip gidiyorlar.
Anne yeter. Bırak dalga geçmeyi de bu yüzük meselesini biliyor muydun onu söyle.
Benim bildiğim tek bir şey var. O da Azize yine bir oyunlar peşinde ama bu sefer köşeye sıkıştı. Azize'yi iyi izle Şükran teyze. Onu her zaman böyle göremezsin. Seyirlik değil, ömürlük olur inşallah.
Sultan ne diyorsun sen? Miran'ın halini görmedin mi? Adamın dediklerini duymadın mı?
Bak Şükran teyze, sen burada yenisin, farkında değilsin. Ama bu evde herkes delirdiği için biz dikkat çekmiyoruz. Normalmişiz gibi, anladın mı? Bu bizim rutinimiz. Alışırsın sen de. Şu avluda bir gün olay kopmasın, boşluğa düşersin, depresyona girersin. Bu evin kıdemli delisi olarak benden sana tavsiye, şurada ne olursa olsun bir kenara çekilip izleyeceksin. Sonra da Esma'dan bir kahve isteyeceksin. Ah, çok düşündük. Kim bilir Azize'nin bilip de bizim bilmediğimiz neler var. Neyse, çıkar kokusu yakında. Esma, bize birer kahve yap. Benimkini biliyoruz. Yap da cümbüşü bir izleyelim.
Bu notlarda bize bir tehdit yok. Kim gönderdiyse belli ki derdi seninle.
Ama neticede ucu bize dokunuyor değil mi? Hatta anneannene.
O ne demek şimdi?
Onu da bağrına bastığın anneannene sor. Bana inanmıyorsun, belki ona inanırsın.
Azize Hanım, geçmişi sen yazmıştın ama geleceği ben yazacağım. Yani anneannemle ne ilgisi var bunun?
Bunu anneannenle yollamışlar. Biri geçmişi değiştirmeye çalışıyor Miran. Ama o ben değilim. Şimdi düşün bakalım. Şükran'ı sen mi buldun? Yoksa bizi birbirimize düşürmek için onu bulmanı mı istediler?
Sen benden anneannemi sakladın. Senin benden sakladığını bana bu notu yollayanlar buldurdu. Ben anlamıyorum ya. Sana düşmanlık edenler bana neden iyilik etsin?
Düşün Miran, düşün. Bizi birbirimize düşürmek kimin işine yarar?
Yapma babaanne. Bari bu sefer yapma. Şadoğulları deyip sıyrılma. Bana delil göster, delil. Sana oyun kurduklarını, arkandan iş çevirdiklerini gösteren bir ispat ver bana.
Şadoğulları sinsidir. Şadoğulları zekidir. Belki de Hanife'nin başına bu işi onlar getirdi. Kendi yaptıkları belli olmasın diye adamlarını kullanıyorlar. Belki de aramızdaki bağı fark ettiler. Onlar maşa varken ellerini uzatmazlar.
Hadi babaanne.
Miran, beni durdurmak için kendi kızlarını kaçırmadılar mı? Bu Filipos mudur nedir? O adamı getirip seni aklını bulandırmadılar mı? He? Hazar kolundan tutup bir adamı buraya getirdi. Adam bizden cesaret bulup konuşmadı mı? Sen gerçeği dinlemedin mi? Hazar düştüğü zaman senin gözlerinin içine baka baka beni Miran itti demedi mi? He? O boşanma kağıtları Yaren'in imzaladığını, Reyyan'ın bir günahı olmadığını evvela söyleyen ben değil miydim? Sen benden daha neyin ispatını istiyorsun? Yaşadıklarımız en büyük ispat değil mi Miran? Bana inan. Bana inanmaktan vazgeçme. Çünkü ben sana bir kere yalan söyledim. O zaman da seni kaybettim sanmıştım. Onun da bedelini ödüyorum. Ama seni kaybetmektense bir ömür boyu bedel ödemeye razıyım.
Tamam. Ben anladım seni. Ama hani bana bir keresinde kaç cephede savaşıyorum demiştin ya. Ben senin yüzünden her gün başka bir cephede savaşıyorum. Sen beni sürekli kaybedeceğim savaşlara itiyorsun. Çünkü benden sürekli bir şeyler saklıyorsun.
Ben senden bir şey saklamıyorum Miran. Ama Ayşe saklıyor. Günü gelince o konuşacak. Asıl o konuşacak.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.